Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, 11-17 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta Güneş, gezegeniniz Güneş, Oğlak Burcu'nda iş alanınızı aydınlatıyor. Özellikle biraz çok çalıştığınız, çok çabaladığınız, iş yoğunluğunuzun yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Geçtiğimiz hafta sonu Oğlak Burcu'nda bir yeni ay doğdu. Bu özellikle iş meşguliyetlerinizle ilgili konularda da bazı yenilikler gündeme getirebilir. Merkür de bu alanda retro yapıyor. 25 Ocak'a kadar da devam edecek. Zaman zaman aksilikler de karşınıza çıkmış olabilir. Veya birikmiş, dolaplarda bekleyen, detay gereken, düzenlenecek bir sürü konu, dosya sizi bekliyor olabilir bu hafta içerisinde. Bu hafta özellikle Başak Burcu'ndaki Jüpiter'in, yani para evinizdeki Jüpiter'in Güneş ve Merkür'le güzel açıları var. Evet, yorulabilirsiniz, çok çalışabilirsiniz ama bunun özellikle finansal alanda, maddi alanda bu hafta gerçekten sizi tatmin edecek geri dönüşleri de olabilir. Finansal bazı yeni işler, bazı yeni kazançlar veya kazanç getirecek yeni iş anlaşmaları, yeni müşteriler gündemde olabilir. Verimli bir hafta iş ve para konularında sizin için. Venüs Yay burcunda özellikle aşk alanında zaten size destek olmaya devam ediyor ve bu hafta Koç burcundaki Uranüs'te de güzel bir üçgen açı yapacak. Uranüs sürpriz demek, heyecan demek. Bu da aşkla ilgili konularda heyecan yaşayabileceğinizi gösteriyor. Hem iş konularında hem para konularında hem de aşkla ilgili konularda şanslısınız. Sizin için daha ne söyleyebilirim? Aşkta da kazanıyorsunuz, işte de güzel bir hafta. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.